Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizinle makromeden fotoğraf çerçevesi yapacağız. Sadece makrome ip ve çöp şişle bu çerçeveyi kolayca yapacağız birlikte. 1,5 metre uzunluğunda 13 tane ip kesiyorum. Bendeki makrome ip 2 büklüm. Ben büklümlerini ayırarak kullanacağım ama siz isterseniz ayırmadan da bu şekilde kullanabilirsiniz. Çöp şişimi 20 santim uzunluğunda kesiyorum. Kenarlarını zımparalıyorum ki düzgün olsun. İplerimi ikiye katlıyorum ve ipin katlanmış yerini çöp şişin üstünden altına doğru geçirerek, iplerin ucunu da bu katlanmış bölümden geçirerek bir düğüm atıyorum. Bütün iplerimi bu şekilde çöp şişe düğümlüyorum. Sol taraftan 4 parçayı ayırıyorum. Bu 4 parça ipin en soldaki ve en sağdakini kullanarak düğümler atacağım. Soldaki ipi ortadaki iki ipin altından geçirerek sağdaki ipin üstüne çıkartıyorum. Sağdaki ipi de gördüğünüz gibi soldaki ipin arasından geçiriyorum ve sıkarak bir düğüm atıyorum. İkinci düğümü atarken önce sağdaki iple başlayacağım. Sağdaki ipi ortadaki iplerin altından geçirerek soldaki ipin üstünden atıyorum. Soldaki ipi üst taraftan sağdaki bölümün içinden geçirerek sıkıyorum ve düğüm atmış oluyorum. Sadece bu şekilde düğüm atarak bu çerçeveyi tamamlayacağız. Bu iki düğüm bizim bir setimiz olacak. Şimdi sıradaki dörtlü ipe geçiyorum ve aynı şekilde düğümlerimi atıyorum. İplerimi bu şekilde dörtlü gruplar halinde ayırarak düğümleyerek devam ediyorum. Şimdi ikinci sıraya tekrar düğüm atacağız ama önce soldan ve sağdan iki ipi kenara ayırıyorum. Bunları es geçeceğiz ve gördüğünüz gibi ortada kalan iplerle düğüm atmaya devam edeceğiz. Yine dörtlü gruba ayırarak düğüm atıyorum ve ikinci sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. İkinci sırayı da tamamladım. Şimdi tekrar bu solda ve sağda ayırdığım ipleri de dörtlü grubuma katıyorum. Üçüncü sırayı yaparken tekrar tüm ipleri kullanmış olacağım. Yine düğüm atarak üçüncü sıramı da tamamlıyorum.
Sıramı tamamladıktan sonra soldan 4 tane ipimi ayırıyorum. Şimdi çerçevenin sol kenarını yapacağız ve yine aynı düğüm yöntemini kullanacağız. Unutmayın, bütün düğümler bir set olacak. Yani aslında en başta anlattığım gibi attığımız iki düğüm bir set demek. Bu solda ayırdığım dörtlü gruba 12 set düğüm atıyorum. Yani toplamda 24 tane düğüm atmış oluyorum. Aynı şekilde en sağdaki 4 tane ipe de 12 set düğüm atarak çerçevenin sağ ve sol tarafını tamamlamış oluyorum. Şimdi çerçevenin orta kısmını yapacağız. Bunun için ortadaki iplerden sağ ve sol taraftan ikişer ipi ayırıyorum. Yine kalan iplerimden dörtlü gruplara düğümler atarak orta kısmını yapacağız. Ama bu sefer düğüm atarken sonuna kadar sıkmıyorum. Böyle bir santim kadar aralık bırakıyorum ve oraya düğüm atıyorum. Yine sonraki dörtlü ip gruplarıma ilki gibi sonuna kadar sıkmadan 1 santim kadar aralık bırakarak düğüm atıyorum. Şimdi bir sıra daha düğüm atacağım. Ama bunun için sağda ve solda ayırdığım iki ipi de bu orta iplere dahil ediyorum. İlk dörtlü grubuma düğüm atıyorum. Yine arada 1 santim kadar boşluk bırakıyorum. Bu araların boşluğunu siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz araları daha sık yapıp daha çok düğüm atabilirsiniz. Daha çok sıra oluşturabilirsiniz. Aynı yöntemi kullanarak bu iki sıra gibi iki sıra daha yapıyorum. Çerçevenin orta kısmını bitiriyorum. Sağdan ve soldan iki ipi yine kenara ayırıyorum ve ortada kalan ipleri dörtlü gruplar halinde düğümlüyorum. İkinci sıra düğümümü yapmak için ortadaki iplerden yine sağdan ve soldan ikişer tane ipi kenara ayırıyorum. Kenarlarda dörder tane ip oluyor. Ortada kalan ipleri yine dörtlü gruplar halinde düğümlüyorum.
Üçüncü sıra ipler içinde yine ortadaki iplerden soldan ve sağdan ikişer tanesini ayırıyorum. Ortada kalan ipleri dörtlü gruplar halinde düğümlüyorum. Bu şekilde her sırada ikişer tane ipi kenara ayırarak ortada kalan iplerle devam ediyorum. En son ortada 4 tane ip kaldığında yine bir set düğüm atıyorum. Şimdi çerçeveyi artık yavaş yavaş bitiriyoruz. En soldaki ipi alıyorum ve sağ elimle tutuyorum. İkinci sıradaki ipi sağ elimle attığım ipin üstünden geçirerek alttan çekiyorum ve düğüm atıyorum. Aynı şekilde bu iple bir düğüm daha atıyorum. Her iple ikişer düğüm atacağız. Bu iple iki düğüm attıktan sonra sıradaki ipe geçiyorum. Her iple bu şekilde ikişer düğüm atarak en ortadaki ipe kadar devam edeceğiz. Sol tarafındaki ipe düğüm atıyorum sadece. Diğer ipi sağdaki ip grubuyla düğümleyeceğiz. Sağ elimdeki ipi de sağ tarafta bırakıyorum. Aynı şekilde diğer taraftaki iplerin hepsine de düğüm atıyorum. En sonki ipe düğüm attıktan sonra iki ipi kullanarak tekrar düğüm atıyorum ki sağlam olsun. İpleri istediğim uzunlukta kesiyorum. Siz isterseniz daha da uzun yapabilirsiniz. Yine çerçeveye uygun şekilde V olarak kestim ben. Çerçeveyi asmak için bir ip yapacağız. Onda da yine düğüm yöntemini kullanacağız. Bu iplerin ilk arasından ipimi geçiriyorum ve düğüm atıyorum. Ve yine bir sağ bir sol olacak şekilde iki iple düğüm atarak devam ediyorum.
İstediğim uzunluğa geldiğinde yine diğer ucun ilk arasından ipimi geçiriyorum. İpleri düğümlüyorum ve fazlalık kısımlarını kesiyorum. Bu tarz makrome ürünlerle daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Öneriniz varsa onlara da açığım. Püsküllerini de bir tarak yardımıyla tarıyorum ve tekrar makasla keserek düzeltiyorum. Ben çöp şişlerin uçlarına ahşap boncuk ekledim bir de. Böyle daha güzel oldu bence. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.